Bismillahirrahmanirrahim. Ve Eyyube iznada rabbehu enni messaniyet durru ve ente erhamur rahimin. Bu duayı kaydedin, bu duayı ezberleyin. Çünkü bu dua sizi maddi ve manevi şifaya ulaştıracaktır. Ne türlü sıkıntınız, probleminiz varsa giderecektir. Vesveseniz varsa son bulacak. Aşk acısı çekiyorsanız kurtulacaksınız. Çünkü bu dua sabır kahramanı Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın en etkili duası. Biliyorsunuz Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın vücuduna kurtlar bulaşmıştı. Ta diline kadar ulaşınca o bu duayı etti. Aslında ikinci noktada, manevi noktada kalben Rabbim seni anamıyorum, aklen seni hatırlayamıyorum dediği için Allah ona bu duayı gönderdi. Yani dedi ki Türkçe meali şu: Ey Rabbim, zarar bana dokundu ama sen merhametlilerin en merhametlisisin. Ey Rabbim, zarar bana dokundu ama sen merhametlilerin en merhametlisisin. Yani biz burada aslında Allah'a şunu demek istiyoruz. Allah'ım ben yolumu şaşırdım, kıblemi şaşırdım, yanlış şıkları seçtim ve zarar bana dokundu. Ben kalben seni anamıyorum, aklen seni hatırlayamıyorum ama sen merhametlilerin en merhametlisisin, bunun farkındayım. Bana, bize, ümmete merhamet et.